Evet, 2014 Volkswagen Tiguan 1.4 TSI DSG. Sürüşümüze yavaştan başlayalım. Zaten yani motorlar Volkswagen gruptan alışkın olduğumuz motorlar. 1.4 TSI yanlış hatırlamıyorsam 160 beygir gücünde motor. 7 ileri zaten DSG şanzıman var. Klasik katalog verileri veya böyle sabit şeyler yerine bugün biraz daha farklı bu aracın kullanım tecrübeleriyle alakalı biraz üstüne konuşacağız. Öncelikle zaten aracın en büyük olayı aslında yerden bir nebze yüksek olmanız. Görüş açıları fena değil. Yani park ederken veya şehir içi trafikte kullanırken rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii şimdi biraz iyi yanlarından bahsedeceğim. Sonra beğenmediğim yanlarından bahsedeceğim. İç hacim ya da saklama gözleri vesaire bunlar gayet yeterli. Yani ailecek kullanmak için sıkıntı yaşamadan aracı kullanabilirsiniz. Hız sabitleyici, otomatik far, yağmur sensörü, çift bölgeli dijital otomatik klima vesaire gibi zaten 2014 yılında çok alışkın olduğumuz donanımlar mevcut. Ben çok böyle donanım vesaire anlatmayı çok sevmiyorum. Biliyorsunuz araçtan araca değişiyor. Bu araç bildiğim kadarıyla Motion paketti. Yani opsiyonuna göre veya aldığınız pakete göre zaten değişiyor. O yüzden çok onların üzerine konuşmaktan ziyade ben biraz daha aracın neler hissettirdiği veya aracın kullanımının nasıl olduğu veya uzun dönem kullanım tecrübesinin nasıl olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bir klasik bir Volkswagen davranışı vardır araçlarda. Bu Polo'dan tutun Passat'a, Tiguan'a kadar hepsinde vardır. Şehir içinde veya normal yolda giderken süspansiyonun çalışma sesini duymazsınız çok fazla. Yani böyle işte Toyota, Honda ya da bir farklı araçlarda o süspansiyonun çalışma sesi, o böyle dıp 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 sesi sizin kulağınıza pek gelmez. Bu araçta da aynı mantık var. Yani aracın süspansiyon çalışma sesi veya lastik sesi veya bir miktar yol sesi. Tabi bu araç biraz büyük ve geniş olduğu için yüksek hızlarda yol sesi alıyor ama tabi çok dramatik bir yol sesinden bahsetmiyoruz. Ama o süspansiyon sesini bertaraf etmişler. Ama Volkswagen Grup burada şöyle bir şey yapıyor.
Bu araba aslında yumuşak bir süspansiyona sahip değil. Yani bir BMW E39 gibi, ne bileyim bir eski 5 serisi BMW'ler gibi ya da E serisi Mercedes'ler gibi, tabii ki bunun segmenti değil ama örnek vermek için söylüyorum. Onlar gibi böyle bir yumuşak salınımlı bir sürüşü yok bu arabanın. Yani aslında siz girdiğiniz zaman kasisi, çukuru aracın içinde sallanarak, yukarı aşağı hareket ederek hissediyorsunuz. Ama tabii bu sesini, çalışma sesini duymadığınız için genel olarak insanlar bunu işte aa bak çok konforlu, bak süspansiyon ne kadar güzel. Süspansiyonu o kadar yumuşak değil bu arabanın. Bu aracın nispeten sert bir sürüşü var. Yani aracın içinde hareket ediyorsunuz. Ondan kaçış yok. Tabii çok fazla mı? Hayır değil ama tabii o algıyı oluşturma açısından söylüyorum yani hani dikkat edilmesi gereken yer açısından. DSG şanzıman zaten hızlı şekilde vites yükseltiyor. Bu araç için yani DSG, ben ağır araçlarda DSG şanzımanı çok önermiyorum açıkçası. Tabii bu aracın başka opsiyonu var mıdır hiç zannetmiyorum. O da ayrı konu. Ama özellikle bu tarz böyle ağır 1500-1600 kilogramlık araçlar şehir içi dur kalk trafikte kavramayı aslında yoruyor. Yani sürekli olarak siz yarım debriyaj rejimini daha fazla kullanmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden bu tarz araçlarda DSG'nin ömrü Polo'ya, Golf'e göre daha az oluyor. Genel olarak tabii. Yani istisnalar kaideyi bozar elbette. Klasik zaten hani DSG'den çok bahsetmeye gerek yok. Çünkü herkes tarafından biliniyor. Sadece birkaç tane püf noktası var. Mesela bu aracın mekatronik beyninde bir tane tüp var. O tüpün içerisinde, girişinde bir tane böyle O-ring var. Kauçuk. Yani çok ilginç bir tasarım gerçekten. Zamanla o basınçlı tüp oradan sıyrılıyor. Ve arkada bir tane şanzıman plate'i var. Kapak var. Ona vuruyor. Kapağı da patlatıyor. O basınçlı tüp zaten çıktığı zaman mekatronik arızası gerçekleşiyor ve doğrudan doğruya yolda kalıyorsunuz. Hani herhangi bir uyarı, önden bir şey falan filan söz konusu değil. O yüzden o tüpün, basınçlı tüpün daha güncel versiyonu var. Yolda kalmadan onu değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Bu araçta ben o değişimi önerdim ama yani usta çok yanaşmadı. Tabii farklı kanallardan deneyeceğiz. O da ayrı konu. Şimdi süspansiyon sistemi ve sürüşünden bahsetmiştik. Bu araca nispeten çok değil ama nispeten sert bir sürüşü olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bu sert sürüş genelde ne getirir beraberinde? Yol tutuş. Yani sert süspansiyonlu bir araç yolda size güven verir. Gövde salınımı çok fazla olmaz. Tutuş gayet net ve sağlam olur.
Ama şöyle söyleyeyim, bu araç şehir içi normal kullanımda, yani zorlamadığınız zaman böyle normal fıtır fıtır gidiyorsunuz. Hiçbir problem arz etmez. Yani hani bu arabayı günlük böyle ne bileyim kendiniz veya eşiniz, işte anneniz vesaire buna verip kullanmasını isteyebilirsiniz. Ki çoğu kullanıcının çok fazla dikkat etmeyeceği şeyler ama aracın biraz üzerine çıkmaya çalıştığınız zaman araç size diyor ki yapma. Yani şimdi diyeceksiniz ki yani tamam, şimdi bir Tiguan, Volkswagen Tiguan almış bir insan sürüş kabiliyetini ne kadar deneyebilir ya da ne kadar denemesi gerekir sürüş kabiliyetini? Şimdi bu açı biraz yanlış bir açı bana göre. Çünkü neden? Ya işte yok ben rally pilotu muyum? Bana yol tutuşuna ne ihtiyaç var? Ya da ben arabayı zorlamıyorum ki, kesinlikle doğru değil. İhtiyacınız olduğu yerde sizi ipten alır. İlla aracı sürekli gazlayarak kullanmak zorunda değilsiniz. Aracın sağlam yol tutuşu olması aynı zamanda bir güvenlik önlemidir. Ha ben bu araca çok kötü yol tutuyor demek istemiyorum. Ama segmentinde bu aracı yol tutuşu konusunda ciddi şekilde terletecek rakipleri var. Yani o sert süspansiyona çok aldanmayın. Aracı biraz zorladığınız zaman araç hemen kendini az çok belli ediyor. Kullanım tecrübesi olarak yani normal 1.4 TSI motor, hayli yüksek bir gücü var. Yani 160 beygir. Çok ciddi bir performansı tabii ki yani trafikteki çoğu araçtan daha hızlı. Ama ağırlığın da getirmiş olduğu şeyle o 160 beygiri böyle tamamen hissedemiyorsunuz. Bu gayet doğal bir şey zaten bu tarz SUV araçlarda. Ama şöyle bir sıkıntı var. Genelde bu tarz 150'lik, 160'lık gibi çok yüksek güç üreten TSI motorlarda özellikle alt devirde rampa tırmanma veya alt devirde yüksek güç istekleri gibi durumlarda avans vuruntusu sebebiyle piston kırma görülebiliyor. Yani bunu özellikle Volkswagen CC'de bolca görüyoruz. Google'a vesaire yazdığınız zaman zaten bu bilinen bir şey. Mesela şu an DSG 4. viteste ısrar ediyor. Gaza biraz daha basıyorum. Yani biraz alt devirde yüksek viteste ısrar var. Zaten TSI motorun bu tarz motorlardaki bu tarz problemlerin sebeplerinden bir tanesi de DSG'nin bu yüksek vites ısrarı. Yani inatla mesela DSG'de şöyle bir karakter var. Gaz pedalına ani bastığınız zaman vites düşürüyor. Ama gaz pedalını yavaş yavaş ezerseniz %80 pedala kadar bassanız bile vites düşürmeyebiliyor. Tabii bu çok iyi bir şey. Mesela şu an ısrar ediyor. Basıyorum, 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 basıyorum. Israr ediyor, basıyorum. Hala aynı viteste, şimdi düşürdü. Yani ben DSG'nin bu karakterini açıkçası çok beğenmiyorum. Dürüst olmak gerekirse.
S'e sizi mecbur bırakıyor. Yani spor moda sizi mecbur bırakıyor. Mesela tam gazda bu araçta deneme fırsatım olmadı. Belki birazdan deneme fırsatımız olabilir. S'e almadan tam gaz yaptığım zaman mesela Passat'ta başıma gelmişti. S'e almadan tam gaz yapıyorsunuz. Düşürebileceği en düşük vitese inmiyor. Çünkü bir Alman mantığı. Yani ben S'i oraya koyduysam onun bir anlamı olması lazım. Yani D'de de tam gaz, aniden tam gaz yaptığımda aynı şey yapacaksa ne anlamı var gibisinden. Hani S'in tabii farklı fonksiyonları da var da böyle bir mantık güdüyorlar genelde. Ama hani sıfır pedaldan %100 pedala bir saniyede gitmişsiniz. Motora ben güç istiyorumu daha net nasıl ifade edebilirsiniz? Hani ani sollamada ben S'le mi uğraşacağım yani hani. Ben DSG'nin bu karakterini çok beğenmiyorum. Yakıt tüketimini azaltmasının faydasından azaltmasının sebeplerinden bir tanesi de aslında bu. Çünkü alt devirde nispeten ısrar etmesi, yani 2000 devir %70 %80 yükte motorun verimi artıyor aslında. Yani yüksek verimli bir noktada çalıştırmış oluyorsunuz. Ama tabii üstü çok ideal değil yani. %60-70'ten sonrası motor için risk gibi olabiliyor. Dediğim gibi avans vuruntusu, işte piston kırma vesaire bu tarz. Tabii öyle bir kere bastınız diye olacak şeyler değil bu arada. Ben bunlardan bahsediyorum ama işte ben işte alt devirde bir kere rampa çıkarsam işte aracın pistonu kırılır falan filan, işte öyle bir şey yok. Ama bu zaman içerisinde gerçekleşen bir şey veya böyle bir ihtimal var. Ve bu ihtimal çok tabii ki hoş bir ihtimal değil. Şurada bir neyse, şu trafik çok müsait değil. Ama mesela bir vites daha düşürebilirdi. Yapmadı. Yapmıyor. İlginç bir karakteri var. Elektrikli devir daim pompası var. Hatırı sayılır da bir maliyeti var. Şu an onun da ince ince bir sesleri geliyor. Yani over engineering bence çok ne kadar lüzumluydu o da ayrı tartışılır. Yani aslında soracak olursanız yani sen bu arabayı beğendin mi? Sen bu aracı alır mısın? Yani ben başka alternatiflere bakarım açıkçası. Çünkü bu aracın bana hissettirdikleri, yani ben bu aracı kullandığımda hissettiğim şey şu açıkçası. Tamam yerden yüksek şu bu vesaire ama bu şey gibi sanki böyle ya toplantıya girmişler ya demişler ki bizim elimizde bir Golf platformu var. Nispeten de tutuluyor, seviliyor bu platform. Tamam. O zaman biz ne yapalım? Hani ya hani bir SUV ya da crossover da yapmamız lazım ama hani şimdi sıfırdan bir crossover tasarlamak veya ona uygun bir şeyler yapmak çok mantıklı değil. Ya işte Golf platformunda veya başka bir platformda biraz oynayarak biraz daha işte SUV'ye çevirelim aracı. Hani o segmentte de bir arabamız olsun. Bakın hani o